Marka Değeri'nden hepinize merhabalar. Stüdyo Potato kurucusu, e, aslında Potato kurucusu Alev Ertem. Hoş geldin Alev.
Hoş bulduk Eda.
Bana bu sürprizi neden yaptın çekime bir gün kala? <laughs> Stüdyo kelimesi artık hayatımızda yok, sadece Potato diyeceğiz diye. Önce ondan başlayalım mı? Çok güzel bir marka değeri konusu çünkü.
Tam yani yerine denk geldik çünkü daha dün değiştirdik aslında. Bu bir süredir bir konuştuğumuz, kendi aramızda da konuştuğumuz bir konuydu. Yani biz evet bir tasarım stüdyosu olarak geçiyoruz ama daha temiz ve net görünmek adına hem logomuzun rengini hem de o stüdyoyu tepedeki kaldırdık. Biraz görüntü düzel, düzelsin, biraz daha net bir imaj çizelim istedik açıkçası.
Artık zaten minik minik bilinirliğiniz de artmaya başladı. Dolayısıyla hangi işi yaptığımız da insanlar tarafından biliniyor. O yüzden artık onu kaldırmış olmamızın da bir sakıncası yok gibi. Peki nasıl doğdu bu marka?
Doğru.
Senin bir kere çok uzun bir Endeavor geçmişin var aslında. Az önce konuştuk, on üç yıl. Ee, çok ciddi. O taraftan e, biz seni sektörden tanıyoruz. Ee, şimdi kendin bir girişimci olarak aslında bizim karşımızdasın. Dolayısıyla sen bu hikayeye nasıl başladın? Aklına nereden geldi? Hep içinde var mıydı?
Yani içimde var mıydı? Yoktu açıkçası. Ben hiç girişimci olacağımı düşünmüyordum. Ee, çok uzun süre dediğim gibi on üç sene Endeavor'da çalıştım ve girişimcilerle, hızlı büyüyen girişimcilerle, farklı bir sürü sektörden girişimciyle çok yakın çalışma fırsatım oldu. Herhalde orada bir ufak zehri almışız diye <laughs> düşünüyorum ki e, yaklaşık dört beş sene önce kardeşimle beraber biz bunu düşünmeye başladık. E, herkesin o pandemi döneminde biz işte hayatta ne yapıyoruz, önümüzdeki dönemde ne yapacağız gibi o varoluşsal sorunları, soruları sorduğu dönemde biz de e, Cansu'yla oturup aslında bunu konuşmaya başladık. E, orada şöyle bir nüans var tabii. Cansu, e, Mimar Sinan Üniversitesi Halı Kilim bölümünden mezun. Kendisi aslında zaten dokuma yapmayı biliyor e, ve küçük küçük Etsy'de sattığı böyle duvar dekorları vardı. Biz de o iki bin yirmi başında bir oturduk, dedik ki biz bunu niye markaya çevirmiyoruz? Çok güzel işler var. E, sektörde böyle, böyle bir eksik var. Yani e, hep şeyi görüyoruz. Türkiye zaten bir dokuma ülkesi. Her yerde, her şehirde mutlaka birisinin bir halı, kilim, bir hikayesi var bununla alakalı. Fakat sektörde çok fazla modernleşme olmadığını biz fark ettik. Cansu hatta okuldayken bile tartışıyorduk bunları. Yeni bir renk yok, e, sürdürülebilirliğe dokunan şeyler yok, e, tasarımlar birazcık daha kısıtlı, makineleşme çok var. E, bunlar aslında bizim e, şirketi kurmamızın temelini oluşturdu. Ve ilk e, ürünlerimizi, ilk tasarımlarımızı öyle çıkardık aslında.
Ya şey çok ilginç, ee, hani bu kadar girişimcilik ekosisteminden çıktıktan sonra bu kadar zor bir şeye başlıyor olmak gerçekten hani, e, çok da e, kararlılık istemeli e, diyeyim. E, bir bu taraftaki aslında hani gelenekle çağdaş tasarımın buluştuğu bir marka özünüz var değil mi? E, bu konumlandırmayı oluştururken peki bu e, şey içgörüden mi hareket ettiniz? Yani en kritik e, bulduğunuz o nokta neydi?
Güzel bir soru bu. Ben de yolda gelirken bunu düşündüm, nasıl evrildik bir zaman içerisinde diye. Çünkü ilk başladığımızda biz birazcık daha zanaat tarafına odaklanmıştık. Yani burada çok çok büyük bir potansiyel var. Bunu biz neden modernleştirmiyoruz? Niye birazcık daha tasarım tarafına eğilmiyoruz diye düşündük. Sonra zaman içerisinde gördük ki buradaki potansiyel sadece tasarımda değil, zanaatte değil, bir de kadın dokumacılarda. Çok ciddi bir kadın dokumacı po- e, popülasyonu var bu Türkiye'de. E, ve biraz da aslında artık şimdi ekonominin de gittiği yön e, veya işte yeni tür işlerin çıkması itibariyle dokumacılık biraz zarar görmüş durumda, el dokuması özellikle. E, sonra buraya çok dokunduğumuzu fark ettik. E, öte yandan baktığımızda yaptığımız bütün üretimler yüzde yüz yün e, veya geri dönüştürülmüş iplikten yapılmış şimdi makine kilimlerimiz var. E, burada da bir sürdürülebilirlik teması var. Yani tema demek istemiyorum aslında çünkü bu bir trend değil bizim için. E, ama yolda fark ettik ki biz e, sadece e, zanaate dokunmuyoruz, e, kültürel mirasa dokunmuyoruz. Bir yandan kadın üretimine, e, bir yandan da sürdürülebilirliğe dokunuyoruz. O yüzden şimdi bu üç eksende aslında kendimizi tanımlıyoruz.
Peki sizin burada birlikte çalıştığınız paydaşlar kimler? Onları bize bir anlatsana. Hani bu kadınlara da nasıl iletişim kuruyorsunuz aslında, nasıl erişiyorsunuz ve hani orada bir farkındalık da yaratıyorsunuz anladığım kadarıyla siz. Bunu nasıl karşılıyor? Aslında bunu hep yapan insanlar şimdi o işe bir yeni dokunuş getirirken biraz da bir direnç olur ya, hani ne görüyorsun o tarafta?
Çok doğru bir şey söyledin. Dirençle kesinlikle karşılaştık. Yani ilk yola çıktığımızda zaten bizim farklı yapmaya çalıştığımız şeylerden birisi bu sektördeki tasarımlara da biraz farklılık getirmek. Şimdi mesela dokumada özellikle kilimden konuşuyorsak daha çok geometrik desenler görürsünüz. Çünkü teknik itibariyle ona daha çok uygundur. Biz dedik ki yuvarlak desen yapacağız. Zaten zor bir şeye <laughs> giriyoruz, daha da zorlaştıralım dedik. Yuvarlak desen çıkaracağız dedik. E, dokumacı genellikle bildiği işi yapmak ister. E, bu da kardeşim Cansu'nun lafıdır ama çok doğru e, bir tespit. E, biz bu süreçte o yüzden onlarla çok yakından çalışmak durumunda kaldık. Yani yanlarına gittik, farklı farklı şehirlerde bir sürü atölyelerle çalıştık. Onlara farklı teknikler göstererek o desenlerin nasıl çıkarılacağını gösterdik. E, şimdi hani o dört seneyi sıkıştırdığında aslında çok basit bir hikayeymiş gibi duruyor ama burada çok ciddi bir e, emek var. Orada başka bir iletişim var. E, kesinlikle çok insana dokunan bir şeyden bahsediyoruz burada. Yani teknoloji yapmadığınız için, teknoloji işi yapmadığınız için birazcık daha farklı eforlar sarf etmek gerekiyor. Ama onun mükafatını çok güzel alıyorsunuz. Yani iki taraflı bir şeyler öğrendiğiniz zaman e, hem karşı tarafa bir şey veriyorsunuz hem karşıdan bir şey alıyorsunuz ve ortaya çok güzel bir ürün çıkıyor. E, ama kesinlikle kolay bir yol değil, onu söyleyebilirim.
Peki siz bu sıradanın üstünden gitmeyelim, biz yuvarlaklara geçelim kararını nasıl verdiniz? Burada hani bir markayı farklı konumlandırmak için yaptığınız bir şey miydi bu? Yoksa aslında bir yol açıyoruz biz Türkiye dokumasına <laughs> diye bir yerden mi?
Yani aslında bir denemeydi. E, çünkü Cansu ilk başta bu yaptığı duvar dekorlarında yuvarlak desenleri çok kullanıyordu. Onun kendi yaptığı sanat eserlerinde de bunu çok görüyoruz. Bunu kilime de uygulamak istedik. Biraz daha zor çünkü hepsi aynı formatta çıkmıyor. Kimisi daha muntazam bir yuvarlak çıkıyor, kimisi tam öyle olmuyor ama yine de güzel oluyor. E, hatta iyi ki bu yola girmişiz aslında çünkü bu bizim aslında bir şeyimiz oldu artık, imzamız gibi oldu. E, hatta ilk senemizde... E,
Tabii şekilleri görsem tanırım ben de artık, gözüm seçiyor sizin yaptığınız işleri <laughs> aşağı yukarı.
bu çok büyük bir mükafat. Yani potato denince aslında o renklerin, pastel renklerin, yuvarlak desenlerin ortaya çıkıyor olması, bunun biliniyor olması bizim için en büyük mükafat gerçekten. Bu da aslında daha yeni, yani yeni dediğim bir buçuk, bir, bir buçuk senedir birazcık daha ortaya çıkmaya başladı. E, fakat dediğim gibi e, bir denemeyle aslında ortaya çıktı. Şimdi de bizim imzamız oldu.
Çok güzel. Ee, siz bir de sürdürülebilirlik tarafını artık sizin markanızın tabii D N A'sında o yani. Hani klasik bir markanın işte e, biz bir şeyleri dijitalize ediyoruz artık daha sürdürülebilir demesinden daha iddialı bir yerden siz tabii konuşuyorsunuz. Ee, bu taraftaki hani değer üretimini nasıl devam ettirmeyi planlıyorsunuz ve aslında hani sürdürülebilirlik dediğimizde sizin için içine ne giriyor? Hani malzeme kullanımı mı, bir yerlerden geri dönüştürülmüş malzemeler mi üretiyorsunuz veya hani oradaki sürdürülebilirlik temasının içini biraz açabilir misin?
Tabii, e, şimdi sürdürülebilirlik demin de söyledim bir e, trend değil aslında bizim için. Çünkü yaptığımız işin doğası itibariyle zaten her şey sürdürülebilir. El dokuması dediğiniz ürün yüzde yüz yünden yapılıyor, e, onun içine kök boya katılıyor. E, zaten kendi başına çok e, dayanıklı bir ürün, yetmiş seksen sene kullanabiliyorsunuz. Evladiyelik kelimesi buradan geliyor aslında. Yani kendinize aldığınız bir şeyi çoluğunuz, çocuğunuz, akrabalarınız da kullanabiliyor. E, bu zaten kendi başına var. Bu, bunun dışında bir de bizim zaten böyle bir e, niyetimiz de vardı diyeyim. E, yol üzerinde hep işte ikinci, üçüncü senede el dokumasından birazcık daha farklı ürünler çıkarmaya başlayalım dediğimizde geri dönüştürülmüş iplikle yapılan kilimler, battaniyeler, e, işte yine duvar dekorları yapmaya başladık. Veya işte paketlemelerimizde özellikle yurt dışından getirdiğimiz bazı ürünler kullanmaya çalıştık. Plastiği minimize etmeye çalıştık. Yani burada yüzde yüz bir şeyden bahsedemeyiz. Biz işte sıfır plastik kullanamayız yani mümkün değil öyle bir şey. Ama her adımda, her detayda ne kadar minimize edebilirsek onu yapmaya çalışıyoruz.
Peki bu enteresan şekiller ve renkler <laughs> tarafı da benim biraz ilgimi çekiyor. Evet şey dedin, Cansu'nun aslında kendi görsel dünyasından bu oluştu dedin ama şeyi merak ediyorum. Yani insanların klasik halı tiplerinden ya da işte klasik böyle daha tiplerden birazcık daha sizin tarzınıza yönelmesindeki motivasyon nedir? Yani sürdürülebilirliği mesela hesaba katıyorlar mı yoksa daha işte daha tasarımsal bir yerden mi ona sahip olmak istiyorlar? Hani sizin genelde müşteri kitlenizin diyeyim ilgilendiği, sizinle ilgili gördüğü temel şey ne sence?
Bence ikisinin bir karışımı. Çünkü şimdi geçtiğimiz birkaç seneki dünyadaki trendlere de baktığımızda yani tasarım her zaman söz konusu. Tabii ki tasarıma bir eğilim var. Ama insanlar farklı bir şeyler istiyor. Hem farklı bir şeyler istiyor hem de aldıkları ürünlerin malzemesini, nasıl yapıldığını, hangi ortamlarda yapıldığını da bilmek istiyorlar. Bu yani şu anda baktığınızda da Avrupa'daki işte e, özellikle yeşil üretimin bu kadar e, yükselmesinin arkasında da bu var. Bütün e, büyük firmalar da bu tarafa eğilmeye başladı. Dolayısıyla e, o ikisinin bir karması diyebiliriz bizim e, yöntemimiz. Hem e, zaten doğası gereği sürdürülebilir bir şey yapıyoruz. Müşterilerimiz de bunu talep ediyor. Daha doğrusu belki de e, bunu gördükleri için onlar için daha cazip bir hale geliyor. E, bizim zaten müşteri kitlemiz yüzde yetmişin üzerinde kadın. E, kadın dediğiniz bu tür konulara birazcık daha özen gösteren e, bir e, cinsiyet demek istemem ama öyle. E, dolayısıyla o ikisinin karmasını oluşturuyoruz diyebilirim.
Sadece bir ürün almak ve evini dekore etmek değil aslında bir anlayış ve bir e, dizayn da satın almak.
Evet.
E peki bu tasarımsal ürünleri edinmek için aslında biraz fiyat tabii her zaman insanlar için de belirleyici oluyor. Siz anladığım kadarıyla oralarda da daha optimize bir şey tutmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla oradaki konumlandırmanız, oradaki stratejinizden birazcık bize bahseder misin?
Tabii. E, el dokuması için e, evet biraz normalden pahalı bir ürün fakat bunun bir karşılığı var. Demin bahsettiğim gibi bu evladiyelik bir ürün. E, aldığınız şey iki üç senede parçalanmıyor. Onu uzun süre kullanabiliyorsunuz. Fakat orada e, yani şimdi biraz Endeavor geçmişimde olduğu için ve girişimcilerle çok yakın çalıştığım için e, fiyatlandırmanın önemli bir şey olduğunu biliyorum. E, orada çok çok yüksek bir fiyatta tutmak istemiyoruz ki insanların tasarıma ve bu hikayeye de bir erişimi olsun. E, fakat bunun dışında ürün e, farklılaştırması yapmaya giderek birazcık daha e, affordable, daha satın alınabilir e, ürünler de çıkarmaya başladık. İşte bu bahsettiğim geri dönüşümlü kilimler, battaniyeler gibi ürünler e, insanların erişimi de olsun istedik. O yüzden orada bütün fiyat araştırmasını, piyasanın fiyat araştırmasını yaparak daha uygun bir fiyat e, yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel bir tarafa getirdin aslında. Zaten senin on üç yıllık bir sürü Türkiye'deki işte yerli yabancı diyeyim aslında bir sürü girişimciyle ve girişim ekosistemiyle e, dirsek temasındaydın. Şimdi kendi markanı yaratıyorsun. Dolayısıyla aslında o geçmişten öğrendiklerinin e, hangileri bu markayı yaratırken az önce fiyatlandırma stratejisi önemliydi, o kulağıma not olmuştu dedin.
Evet.
Başka neleri aslında o süreçten buraya taşıdın?
E, bu çok güzel bir soru. Kesinlikle bu geçmişimin bende büyük bir etkisi var. E, çünkü girişimcilerin özellikle bizim gibi ekonomilerde ne gibi problemler yaşayabildiklerini çok iyi biliyorum. E, belki buradaki farklılaşmayı biraz daha finansal e, olarak açıklayabilirim. Çünkü kreatif endüstrilerde bir iş yapmaya çalışıyorsunuz, üretim yapıyorsunuz. Bunlar e, çok hızlı değerleme kazanacak bir firma değiliz biz belki bir teknoloji firması kadar. Fakat e, dediğim gibi bu e, ekonomilerde dayanıklılık biraz da finansal stratejiden geçiyor. E, o yüzden bunların üzerine birazcık daha odaklanmak belki de Endeavor'dan kalan bana bir e, hediye oldu. E, bir de hani marka stratejisi geliştirmek sanırım el ele yürüyebilecek bir şey burada.
Bahsettiğimiz konuları çok günlük hayatında düşünmeyen, aslında daha çok üretimini yapan, parasını alan, hani daha e, şey practical bakan insanlar üzerinden konuştuğumuz zaman e, aslında senin bu tecrübenin e, onlara olan böyle yansıması bir sektör için bir giriş kapısı olmuş. Senden sonra, sizlerden sonra bu sektörde rakipler üremeye başladı mı? Hiç böyle dikkatini çeken, aa bizimkilerin aynısını yapıyorlar dediğin birileri var mı?
Bizimle aynı dönemde kurulmuş birkaç firma vardı. Çok da severek takip ediyoruz. Şimdi farklı farklı, benim çevremden de, arkadaşlarımdan da veya daha dış çevreden de gelip bize bu işi nasıl yaptınız, nasıl yapıyorsunuz, ne gibi problemler yaşıyorsunuz diye soranlar oluyor. Bu bizim için gerçekten çok önemli ve dediğim gibi mükafat. Yani tabii ki rakip olmamasını tercih eder belki bir marka ama
<laughs> Sen ekosistem insanısın, o yüzden her yerde bir ekosistem topluyorsun etrafında.
yani o, o, o olmadan olmuyor. Yani bu bir e, komünite işi bence. Çünkü yani sonuçta e, biz kadın dokumacılarla çalışıyoruz. Bu zaten baş başa çok büyük bir komünite ve belki birazcık da e, ikinci plana atılmış bir komünite. Çünkü bu zamana kadar hep e, buna biraz daha tasarım olayı gibi bakmayan, e, birazcık daha parasal, finansal yaklaşmış bir sektörden bahsediyoruz. Fakat marka odak, tasarım odaklı bir marka çıkarmak çok başka bir şey. Biz de yolda çok şey öğrendik bu konuda. Bize kim gelirse fikirlerimizi, deneyimlerimizi paylaşmaktan çok mutlu oluyoruz. Ki bu sektör büyüsün, çok fazla fırsat var. Sektörün büyümesi için her şeyi yapabiliriz yani.
E, aslında Türkiye'nin Kadın Sosyal Etki Girişimcisi ödülünü de e, böylece siz almışsınız.
Evet.
Tebrik ederim.
Çok teşekkürler.
E, bu e, aslında şey, kadınlarla birlikte yaptığınız işlerden ötürü mü bu ödülü verdiler size?
Hem o, hem sürdürülebilirlik tarafı, hem tasarım tarafı, bu üçünü bir araya getirmemiz aslında sanırım yol vermiş oldu. Çok mutlu olduk çünkü çok güzel başka adaylar da çok güçlüydü ve biz çok şaşırdık o ödülü aldığımızda. Fakat buradaki konu ödülden ziyade aslında belki de yaptığımız işin görülmesiydi bizim için. Çünkü hep senin de bildiğin bir laf vardır, girişimcilik çok yalnız bir yol. Hele böyle bir tarafta iş yapmaya çalışıyorsanız biraz daha yalnız hissediyorsunuz. Biz kardeşimle çok hani dirsek temasıyla bu işi yürütmek için uğraşıyoruz.
Uğraşmaya da devam edeceğiz. O yüzden bunun görülmüş olması ve bizim bu hikayemizi, e, buradaki grubu, komüniteyi paylaşma fırsatı bulmuş olmamız bizim için çok önemli.
Tebrik ederim ama sosyal etki kelimesi de bence asıl buradaki dok- dokunuş. Çünkü her marka ortaya bir şey çıkartabilir, bir değer yaratan ama sosyal etki bambaşka bir şey. Üstelik de bu kadar taze bir marka olduğunuz için ekstradan da e, tebrik ediyorum. Bir de e, üç kıtada bir satış hedefiniz varmış galiba. Bunu biraz bana açabilir misin? Hangi üç kıta onlar?
<laughs> E, Amerika, e, MENA bölgesi e, gibi açıklayabilirim aslında ve Avrupa. E, bu neden böyle bir hedefle ortaya çıktık, yola çıktık? E, bizim hani markamıza da baktığınızda aslında her şey en baştan beri İngilizce kullanmaya özen gösterdik. Çünkü bizim burada bir e, yurt dışına da bu kültürü anlatmak gibi bir misyonumuz var. Burada çok çok derin bir geçmişten bahsediyoruz aslında, kültürel mirastan bahsediyoruz. Dolayısıyla böyle bir misyonumuz var e, ve bunun için de birçok farklı e, etkinliğe, yurt dışı etkinliğine, fuara, e, Milano Design Week gibi veya New York'ta yapılmış olan farklı fuarlara, Paris'teki Maison Objet'ye giderek hem e, kendimizi göstermek istedik hem de biraz sektörde neler oluyor. Bu sene işte hangi renkler kullanılıyor, hangi e, paternlere daha çok eğilim var gibi şeyleri birazcık daha e, görmeye çalıştık ve bunun yanında da kendimizi anlatıyoruz. Yani kendi, işte geçtiğimiz mesela bu sene Milano Design Week'te e, bizim Cansu'yla çok sevdiğimiz bir marka var, e, İspanyol. Baktık orada işte şey, standları var, hemen gittik yanlarına, tanıştırdık kendimizi, bakın biz de bunları yapıyoruz diye. E, çok ilgi görüyor, İnanılmaz ilgi görüyor. Bir de e, herhalde ismimizin de Potato olması yüzünden de akılda kalıyor. E, bunun da faydasını görüyoruz. E, dolayısıyla bunun yani yurt dışını düşünmeden bu işin büyümesinin de çok mümkün olmadığını düşünüyoruz.
Zaten baştan öyle stratejiyi şekillendirmek için aslında isminizin de yabancı olduğunu anlıyorum. Zaten senin öyle bir tecrüben var. Ee, burada yarattığınız değeri dediğin gibi burada kadim bir aslında kültür var. Motiflerden kaynaklanan, o kilimcilik, halıcılıktan kaynaklanan. Siz onu yeniden yorumluyorsunuz. Bir de ülkeyi orada temsil ediyorsunuz aslında.
Doğru. Yani bir bir ufak anekdot eklemek istiyorum bununla alakalı.
Nasıl tepkiler alıyorsunuz? Lütfen.
Ee, geçtiğimiz günlerde bunu düşünüyordum. Yani aslında bu kadim dediğimiz e, kültürel mirasın e, neden kadim olduğu e, şöyle bir şeyle açıklanabiliyor. Çünkü e, kadınlar dokuma yaparken kendi hayatlarındaki hikayeleri aslında dokuyorlar. İşte eli belinde oradan geliyor, akrep motifi oradan geliyor. E, köydeki yaşantının bir yansıması o aslında. Bizim için de en büyük şeylerden biri e, hikayeleştirme. Yaptığımız her ürünün e, tasarım aşamasında oradan nereden esinlendiğimizi düşünüyoruz. Onu Cansu tasarımı akıtırken e, çok ciddi konuşmalar yaşıyoruz. İsimlendirirken e, tekrar düşünüyoruz, düşünüyoruz. Sürekli o hikayeyi düşünüyoruz. Yani aslında geçmişte yapılmış bir şeyi şu an modernize etmeye çalışıyoruz. Fakat ne gelenekseldeyiz ne moderndeyiz, tam ortada durmaya çalışıyoruz.
Senin sorunu bir daha rica edeceğim.
Yo, çok güzel bir tarafına geldin sen aslında zaten. Şunu söyleyecektim ben de. İsimleri koyarken aslında nereden yola çıkıyorsunuz ve hani bu, bunun etkisi var mı bu hikayeleştirmenin diye. Bir de aslında şey tarafını soracağım bunun.
Zaten önemli.
Bu isimlerin ve hikayelerin sizin ürünlerinizin iletişiminde nereye konumlandırıyorsunuz? Hani ben dijital tarafta Hı hı. takip ediyorum, orada e, sosyal medyada görüyorum aslında birazcık daha o hikayeleri ama e, o isim, hikaye seçme, yaratma ve ondan sonra onun iletişime yansıtma sürecini şöyle bir özetlesene bize.
Bir ürün üzerinden örnek vermek istiyorum aslında. Ee, sanıyorum iki sene önce e, ailecek biz Nemrut Dağı'na gittik. Ee, hiç gittin mi bilmiyorum ama inanılmaz bir yer.
Gittim, harika bir yer, evet, evet.
Ee, yani hem huşu içerisinde o kalıyorsunuz. Gerçekten başka bir kelime de bulamıyorum. Ee, bir kilimimizin fikri oradan çıktı. Ee, çok farklı geçişleri olan, işte lacivertten sarıya, turuncuya, kırmızıya geçen bir e, kilimimiz vardı. Biz bunu ne yapalım diye düşünürken yani dedik bunun hikayesi zaten Nemrut'tan geliyor. Nemrut yapmalıyız biz bunu dedik ama işte T'sini D yaptık ki birazcık daha oyun olsun. Veya e, başka bir örnek vermek gerekirse işte Kaleidoskop diye bir kilimimiz var. Aslında onun hikayesi İstanbul renklerinden geliyor birazcık. Boğaz'dan, e, gün batımından geliyor ama baktığınızda renk geçişleri bir kaleidoskopa benziyor. E, o yüzden o ismi koyuyoruz. Yani ne e, çok alakasız isimler koymaya çalışıyoruz, e, ne de kendi yaptığımız şeyin e, temelinden ayrı kalmaya çalışıyoruz. Çünkü sonuçta satması için de karşı tarafa e, ilgi çekici gelmesi gerekiyor.
Tam bir girişimcilik hikayesi. Fikri buluyorsun, execute ediyorsun. Bir de onun üstüne kreatif direktörlük yapıyorsun <laughs> diyebilir miyiz aslında?
Her şeyi yapıyoruz yani.
<laughs> Her şey.
<laughs>
Şu an ikiniz birlikte çalışıyorsunuz değil mi Cansu'yla birlikte?
Doğru, evet.
Süper, çok güzel bir aslında kadın girişimci e, örneği ve hakikaten acayip güzel bir konu bulmuşsunuz. Çok çok teşekkür ederim ben de genel olarak yani bir Türk e, insanı olarak bu e, değerli şeylerin e, inove edilip aslında yurt dışıyla buluşturulması, bir malzeme farkındalığıyla, bir fiyat farkındalığıyla, bir kültür farkındalığıyla birlikte orada derli toplu sunulması çok güzel gerçekten. Ellerinize sağlık.
Çok çok teşekkür ederim.
Ama sen sadece bu işi yapmıyorsun. Başka bir yerde daha <laughs> şimdi <laughs> sabit duramıyorsun gerçekten.
Doğru, evet. Sakin duramıyorum çünkü. <laughs> Aynen.
Ee, şimdi bir de aslında Sentre tarafı var. Biraz minnacık da o taraftan söz edelim isterim. Ee, orada da aslında bir yayında e, bir iş geliştirme tarafının başını e, sen çekiyorsun.
Doğru.
Biraz bize ondan bahsedebilir misin? Nasıl doğdu? Sen nasıl bu ekibin içerisine katıldın?
Tabii. Center çok güzel bir e, çiçek oldu benim hayatımda aslında. E, geçtiğimiz sene Endeavor'dan ayrıldığımda e, Center'ın kurucuları Lina ve Tolga benim arkadaşlarım. E, onlarla bir araya geldik. E, dediler biz böyle bir yayına başlıyoruz. Dahil olmak ister misin? Ve e, aşık oldum, hikayede aşık oldum, yaptıkları işe de aşık oldum. E, en az benim kadar detaya önem veren iki deli diyeyim <laughs> ben size. E, arkadaki kurucu ekiple de tanıştım ve herkes birbirini çok sevdi. O şekilde başladım aslında.
Hikayeyi de biraz bir kuple anlatsan süper olur.
Tabii e, Center, yani bir yayın demek istemiyorum aslında ama e, bir yayın. Şu anda ürünümüz yayın çünkü.
Üç ayda bir çıkan İngilizce e, iş dünyası, e, global işler ve lifestyle tarafına e, odaklanan bir bookazine. E, bu da yeni bir tabir. Ben bilmiyordum e, bookazini.
<laughs>
Yani ne demek? İşte evinize aldığınızda e, veya bir mekanda ne zaman bakarsanız bakın alakadar, alakalı şeyler bulabileceğiniz bir... E,
Timeless falan gibi, bir zamansız gibi bir kavrama mı gidiyor bu?
aynen öyle.
Vay canına, biz de bir şey öğrendik sayende.
Tam, tam olarak öyle. Ee, yani her ay çıkan, hızlı tüketilen şeylerden ziyade aslında dediğim gibi iki sene, üç sene sonra da baksanız e, işte saat yatırımlarıyla alakalı veya e, A I'ın önümüzdeki on sene içerisinde Daron Acemoğlu'nun yazdığı e, bir içeriği bulabileceğiniz bir yayın. E, Hem dijitalde var hem e, basılı olarak var. Şu an ikinci sayımızı çıkardık. E, Ve her sayı farklı bir bölgeye odaklanıyor. İlk sayı Avrupa üzerineydi, şimdi Asya üzerine. Mesela Asya'da birazcık daha design tarafı, tasarım tarafı birazcık daha ağırlıklı oldu. Avrupa'da biraz daha business, iş dünyası üzerine odaklandık. E, fakat buradaki ihtiyaç aslında e, yani Center'da bir ihtiyaç üzerine çıkmış bir dergi, bir yayın. E, daha fazla hızlı tüketilen ürünlerden, çünkü şu anda bütün dünyamızda hızlı tüketim başı çekiyor. E, her şey çok hızlı geçiyor fakat bir durup sabitlenmek e, iste, isteği hepimizde bulunuyor. Bu yayının çıkması biraz buraya dayanıyor aslında. Kaliteli, derin, e, sizi düşündürebilen düş-, içeriklerin olduğu bir yayın ve bunun oluşturduğu bir komünite. Aslında çok kısa böyle özel, özetleyebilirim.
Center'ın ruhu dediğimiz kavram bu mu peki?
Kesinlikle öyle.
Bayağı kalın da bir yayın bu arada. Kaç sayfa hatırlıyorum, bayağı kitap gibi yani.
Ee, sanırım üç say-, üç yüz sayfaydı ilk.
Sayfa falan değil mi?
E, ikincisi de iki yüz yetmiş civarı bir şey olması gerekiyor.
Center tarafını hızlıca konuşmuş olduk ama ben böyle bir genel, senin yine eski tecrübelerinden kaynaklanan, çok çok da vaktimiz kalmadı o yüzden. Aslında bir e, kadın girişimci olmak istemeyen ama <laughs> ama hani bir yerde kaderinde böyle bir şey varsa e, insan kendinde bu girişimciliği nasıl tanır? Bir <laughs> sana onu sorayım aslında.
Yani bu biraz felsefik bir soru. <laughs> Uzun uzun düşündürüyor ben nasıl girdim bu işin içine diye. Ee, biraz bence merak ve değişiklik isteğiyle geliyor. Ee, kabınıza sığamıyorsanız bir şekilde. Yani bu e, illa girişimci olmanız gerekmiyor. Yaptığınız işe gösterdiğiniz özen, onu kaliteli yapma ihtiyacı, farklı yapma ihtiyacı varsa zaten içinizde bir girişimci var. Ee, beni de sanırım dürten bu oldu. Ee, Endeavor'dayken de farklı farklı proje, projelere dahil olmayı çok isterdim her zaman. Ee, oldum da şehir dışına, yurt dışına bol bol gittim. Yurt dışındaki ekosistemlere çok çalıştım, baktım neler oluyor diye. Ee, ve biraz onlar dürttü de hani biz niye bunu yapmıyoruz diye başladım. Eğer e, içinizde bu varsa zaten yürüyün. E, genellikle bence bizim toplumumuzda, yani kadın girişimcilerde bile daha çok görülen e, şeylerden biri çekingenlik. Hiçbir işe yaramıyor. Ve bizim e, belki de hani birazcık kafamızda büyüterek yaptığımız şeylerin o kadar da büyütülmesine gerek olmadığını gördüm. Bir kere yola girdiğinizde zaten devam geliyor.
Süpersin. Yani senin için eminim daha kolay oluyordur ama e, doğru, yani bu konuda da haklısın. O içinde bir ateş yanıyorsa onun peşinden gideceksin gerçekten. Peki genel olarak şu anda bir hem girişimci yönünden söyleyeyim. Şu anda sen e, her ne kadar fiziksel olarak ilgilenmesen de onlarla ekosistemi takip ediyorsun. Bir Türkiye'deki girişimcilik ekosistemi şu anda sence nasıl? Tabii ki konjonktür e, şu anda çok iyi değil ama hani nasıl görüyorsun? Bir de sen Türkiye'den çıkmış bir girişimci olarak aslında hem de böyle daha özel e, bir alanda çıkmış bir girişimci olarak sen kendi başarı payını yurt dışında nasıl görüyorsun?
Ee, şimdi benim tabii on dört sene önce e, bu girişimcilik ekosistemine dahil olduğumda o zamanlar İstanbul'un, Türkiye'nin patladığı bir dönemdi. E, bütün yatırımlar buraya geliyor, inanılmaz girişimciler çıkıyor, o girişimcilerin çalışanları başka şirketler kuruyor. Böyle bir dönemden geldiğim için şimdiye baktığımda tabii ki çok çok olumlu e, bir gözle belki bakamayabiliriz. E, fakat dönüp dolaşıp geldiğim bir şey var. E, Polyanacılıkta oynamak istemiyorum fakat bence bir gerçeklik payı var. Türkiye bir fırsatlar ülkesi. Ee, çok girişken bir toplumuz ve çok hızlı adapte olan, olabilen bir toplumuz. Bence bunun avantajını biz her şekilde yaşıyoruz. Dolayısıyla ekonomik e, düşüşler, çıkışlar her zaman olur fakat bizim esansımızda e, içimizde girişimciliğin e, çekirdeğimizde olduğunu düşünüyorum. E, benim tarafıma geldiğimizde ise evet daha zor bir sektörde iş yapıyorum ama fark ettim ki ben çok dayanıklı bir insanmışım. <laughs> Çok düşüp kalktık.
Girişimciliğin temel kuralı dayanıklılık.
Evet, yani o kadar olduğunu fark etmemiştik açıkçası. Yani çok düştük. E, fakat hep e, kendi sektörümde de veya e, benzer işleri yapmış olan insanlarla, girişimcilerle de konuştuğumda bana şey diyorlar, alışıyorsun. Ve gerçekten alışılıyor. Düşüyorsun ve kalkıyorsun ve yoluna devam etmeye başlıyorsun. Bir gün kendini çok güçsüz hissediyorsun. Bir gün kendini inanılmaz güçlü hissediyorsun. Fakat hedefinden şaşmadan devam ediyorsun bir şekilde.
Ağzına sağlık. Ee, senin gibi örnek olacak kadın girişimcilere çok çok ihtiyacımız var diyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür edeyim gerçekten.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğin için. Çok keyifliydi.
Marka Değeri'nden bu haftalık bu kadar. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Teşekkürler.